Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tsunami oynayacağız. Abim, abim de yanımda. Evet Mehmet, ne demek istersin?
Evet arkadaşlar, bugün e, Roblox, Roblox'umuzun ilk serisini başlatıyoruz. Umarım bu seri beğenirsiniz ve devam ettirir. Granny, Piggy ve daha bir sürü oyunla, bir sürü oyunlarla devam ederiz. Tycoon'da oynarız. Umarım bu umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu, bu videoyu beğendiyseniz bu videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri de açık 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 olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Ve şu anda başlıyoruz Tsunami'ye. Tsunami yazıyoruz. Tsunami'yi yazdık. Evet arkadaşlar, şu anda Tsunami'ye başlıyoruz. Roblox'ta. Tsunami şu anda resmi önümüze çıksın. Evet, şu anda Tsunami resmimiz bu. Oyunumuz bu ve giriyoruz.
Yes, Big Up Operate Tsunami.
Ne anladın?
Hiçbir şey. <laughs> Aslında biraz İngilizcem var da. Hayatta kalma tsunami.
Tsunami hayatta kalma, onu herkes de biliyor. Ve evet arkadaşlar, başladık. Oyuna başladık. Şu anda yirmi saniye sonra oyuna giriyoruz. Yüzelim biraz. Hayvanımız da var. İsmimiz de ismimizi de hatırlatalım.
Büyük harflerle M H yirmi bir yirmi bir.
Evet.
Arkadaşlık atarsanız biz hepsini kabul ederiz.
Evet arkadaşlar, şurada. Nerede? Sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu anda zamanımız boş değil. Arkadaşlar şu anda Noob, Noob ve Pro var. Noob. Bilmiyorum artık. Arkadaşlar şu anda çıkıyoruz. Çıkmamız gerekiyor hemen acil bileyim. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ve çıktık evet arkadaşlar. Şuranın içine de girebiliyoruz. Evet arkadaşlar, size ismimi göstereyim. İsmim şu M H yirmi bir yirmi bir, her şey büyük harfle yazılıyor. Evet arkadaşlar, şu anda Tsunami'ye devam ediyoruz. Kanalımızın ismini hatırlatalım. M H
M H Kardeşler Mercan.
Evet.
İlk videomuz Garena Fire'dı. Şimdi de Roblox çekeceğiz. Sıra sıra bütün e, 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 tabletteki numaramızı hepsini size göstermeye çalışacağız.
Evet, şu anda paramızı aldık. Şimdi paramızı.
Ne kadar paramız var?
Bize şimdi paramızı verecek. Paramızı vermeli.
Seni polise şikayet edeceğim. Paramı ver. Lanet olası şeytan.
Vermiş galiba.
Evet.
Evet vermiş.
on liramızı vermiş.
Bir kez de hayatta kaldık yani.
Survivors'ta hayatta kalma, point puan demek.
Tek bunu sen mi biliyorsun diyeceğim.
Evet ben biliyorum. Kimse bilmiyor.
Jet ski'lere binip gideceğiz. Acil burayı sular basacak. Hemen bir jet ski ayarlamamız gerekiyor. Ben ayarlıyorum kendime. Ayarladım ve gideceğiz.
Bas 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 gaza bas.
Ben basıyorum. Herkesi geçmek istiyorum. Sularımız arkadan geliyor. Çok büyük bir dalga geliyor. Şu anda yatmamız gerekiyor. Bir yer yeni çıktı arkadaşlar. Acil gitmemiz gerekiyor. Rampamızdan uçuyoruz.
Uhu.
Uçtuk.
Çok kısa rampaymış. Ama öldük.
Ay.
Al sana öldük. Al sana öldük. Ver bu sefer de ben oynamaya çalışıyorum.
Evet tamam, şu anda abime verdim. Abim de biraz tutamıyor.
Evet arkadaşlar ne kadar on liramız varmış. on puanımız varmış yani. Şimdi shop'a girip bir şeyler almaya çalışacağız.
on
Bakalım nelerimiz var. Neler alabiliyoruz.
Evet şu anda giriyoruz. yirmi saniye.
Lan havadan o kadar var.
on beş saniye sonra oyundayız.
Evet arkadaşlar bakalım neler alabiliyoruz. Ben bunu almaya çalışacağım. yirmi bir puanla. Hepsini onu alıp havada süzülmeye çalışacağız. Bunların devamı bir hiçbir şey yaramıyor. Bu mavi ile kırmızı biri hızlamaya yarıyor, biri de zıplamaya yarıyor arkadaşlar.
Evet. Şu anda devam edeceğiz. Merdivenden çıkmamız gerekiyor. Tsunami basacak. Tsunami olmasının da sebebi önceden deprem olması. Depremde sular, sular havaya fır, fırlıyor.
Söyleyeyim, merak etme, sen tek bilmiyorsun. Herkes biliyor. O kadar konuşmana gerek yok.
Evet. Devam ediyoruz. Şu anda kesinlikle oyunu aldı.
Evet şu anda kesinlikle oyunu aldık. Öyle inanıyor.
En
Kimse beni itmediği sürece oyun bizimdir demek.
Evet arkadaşlar, bazen burada itiri, itelek, itiriler düşünüyoruz.
Evet it ittiriyorlar bazen insanları, bak yine ittirdiler. Durun ben hiç ben çıkacağım.
Balonlara bak. Boş hepsi.
Video çekenlere öncelik tanıyın. Vallahi ya.
Ama öncelik tanımıyorlar maalesef.
Çok saygısızlar. Allah belanızı vermesin. Durun lan ben çıkacağım. Aha. Yere indik arkadaşlar. Ne kadar paramız olmuş? yirmi lira. yirmi point, yirmi point puanımız var. İki kere de hayata kaldık. Evet bir puanımız daha gelirse e, bir puanımız daha gelirse yirmi bir olursa e, ha, ha, havada süzülme şey havada süzülmeyi alabiliriz. Bak arkadaşlar bunlar, bunun gibiler hepsi de.
Paraşüt gibi. Havaya fırladığınız gibi hemen süzülüyorsunuz ve erkenden e, evlere çıkabiliyorsunuz.
Evet şimdi istediğimiz yere istediğimiz yere gidebiliyoruz.
Çıkıyoruz hemen.
Gitmeyin. Tek sıra, tek sıra.
Arkadaşlar çıkıyoruz ve içinde bekliyoruz.
Evet, içinde geçmek istemiyorum.
Aa, A B D'deki kuleye benzemiyor mu?
Bakayım bir dakika. Özgürlük Kulesi lan. Evet arkadaşlar, şu anda Özgürlük Kalesi'ne çıkmakta bulunuyoruz.
Yeni yerler çıkmış birkaç gün içinde. İki gün önce bunlar bile yoktu.
Evet arkadaşlar, herhalde kesinlikle seriye katılıyorum. Herhalde
Evet arkadaşlar su.
yer yeni yere çıkmış. Hayır, ölmek istemiyorum. Dalga gelmesin.
Aa ben.
İstemem. Umarım da gelmez. Evet arkadaşlar, şu anda Özgürlük Kalesi'nin Özgürlük Kalesi'ne çıkmakta bulunuyoruz. Evet, yere indik. Ne kadar paramız oldu?
Ve sıra sıra ben alabilir miyim?
Hayır, ölmediğim sürece alamazsın. Çünkü sana yasak.
Tamam. Şimdi biraz yukarı bakacağız. Olmadı yeni bir şey alırız.
Evet arkadaşlar, bakalım ne kadar paramız var. Göremiyorum. Neden paramı göremiyorum? E bakın arkadaşlar, bir e, arkadaş isteği attı.
Evet arkadaşlar.
Kabul etmeyeceğim. Çünkü sizden biri olmadığı için.
Ama eğer bizim YouTuber olduğumuzu bilirseydi bize bizim videomuza.
Biz, biz videomuzu bilseydi arkadaş isteğini kabul edecektim. Ama hayır hayır.
Arkadaşlar şu anda sular basıyor. Merdivenleri düşürdüler maalesef. Seyyan oldu.
Hayır hayır. Ne kadar paramız var onu öğrenmek istiyorum.
Bekle yukarı çıkar.
Bakın arkadaşlar, bir kişi daha attı.
Kesin bunlar bizim YouTuber olduğumuzu öğrenmiş ya.
Hadi bunu kabul edelim.
Hadi sadece bu olsun.
Bence bunu kabul ettik arkadaşlar.
Ama diğerini aksik yaptık.
He ya, keş, evet ya. Keşke onun ikisini de kabul etseydik. Şimdi bunu alıp paraşütü alıp arkadaşıma, kardeşime vereceğim. Para yetti.
Evet.
Hayır parayı. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz kardeşim.
Evet arkadaşlar şu anda şöyle bir şey size göstereyim. Tipimiz de böyle. Bize arkadaş siyah atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Elimizdeki şu, şu şöyle bir şey. Şöyle.
Evet, hayatta kalmaya birazdan gireceğiz. on beş saniyemiz kaldı.
Herkes yanımıza geliyor nedense. Biz ayrılıyoruz, onlar geliyor. Ne ara YouTuber olduğumuzu öğrendiniz lan? Garena Garena Five videomuzu izleyin öyle.
Ulan daha yeni gelmedi lan.
Öyle abone olun. Arkadaşlar Garena Five videomuzu da çektik. Onu, onu da izleyebilirsiniz. Hemen kulelere çıkmamız gerekiyor. Hemen hemen acil acil. Merdiven nerede? Evet orada çıkıyoruz. Tamam. Süzülme şeyini kullanmadık. Bir şey olmaz.
Çünkü burada gerekmiyordu.
Aslında yukarı aynen çok yukarıdan da doğmadığımız için.
Biz ne olur ne olmaz yine buralara çıkalım. Belki su da buralara kadar gelecek. Az kalsın gidiyor.
Tam kenarda durduk.
Arkadaşlar burada kalacağız. Şimdi biz aşağı aslında şunu alırsak aşağı böyle süzüle süzüle gidebiliriz. Ama yapmayacağız.
Çünkü ölürüz.
Herkes bizim yanımıza geliyor nedense.
Oğlum daha dün kanalı kurduk. Ne ara tanıdın sen burayı? Tanımamışlardır daha. Öyle düşünüyorum.
Vallahi kendini yan ediyor. Evet, paramızı aldık.
on lira. on, on puan. Aldım, paraya alışmış on lira. on lira demeye alışmış.
on dokuz liramız var. Bu yirmi bir lira olduğu için
O on dokuz liramız olmuş.
lira da bulalım ki yirmi olsun. Şimdi havada kullanacağım. üç, iki, bir, sıfır ve şimdi kullanacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi kullanıyorum. Arkadaşlar süzülüyorum.
Buna da çok gerek yoktu ama hadi neyse.
Ama yine güzel oldu. Güzel yaptık.
Birazdan buraya gireceksin, haberin olsun.
Bug mı yoksa bug mu?
Bak bak.
Doğru bildin. Evet, aferin. Düşmeyelim.
Senden iyi bildiğini de bil. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz burada kalacağız.
Kedi.
Bu da bizim için her şeyi
Üstümüzden çık.
Nedense herkes yanımıza geliyor. Bizi izlediniz mi? İzledin mi lan beni? İzlememiş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda tsunami'deyiz. Lira bile bulam lira bulsaydık bari, onu da bulamadık.
Bir lira değil lan, bir puan puan.
Bir point yani para.
Hafif yukarı kaldıramıyoruz da. Hiçbir şey yapamıyoruz. Anlamadım ki. Evet.
Kaldırdık. Şu anda yirmi dokuz liramız var. Evet. Bunu açayım yine ben, ne olur ne olmaz. Hareket edelim. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz.
Şöyle bir durur musun?
Evet, durdum. Neden?
Arkadaşlar bakar mısınız dişimize? Vampir gibi. Yanımızda da küçük bir fare var.
Bakın.
Fare, fare. Fare de fare.
Arkadaşlar bir çiziliyor. Yoktu. Arkadaşlar bence de gerek yoktu.
Çok gereksiz bir duygu. İnşallah İsmail burada ölürsün.
Öleceğim nedenle.
Sıra bana gelecek.
Hayır. Öldüm.
Yes, sıra bana geldi. Sıra bana.
Ama eşya da gitti be. Ama paramız da
Ne kadar cicik, ne kadar liramız var bakalım. Ana bu paraşütümüz daha duruyor.
nedense daha duruyor.
yirmi dokuz liramız var. Bakalım neler alabiliyoruz. Hemen shop'a gitmem lazım.
Hız olmadı, hız şeyini alırız.
Bence speed, speed ya, speed,
Speedy Gonzales. <laughs> Speed Coil.
speed, ya.
Evet. Hız şeyini alma, alalım. Bakalım ne kadar hızlı.
Hmm, geliyor. Güzel gidiyoruz.
Evet. Çok hızlı koşuyoruz. Evet. Hemen düzülme şeyini alayım.
Birazdan da videoyu zaten sonlandıracağız.
Lan. Evet. Yan olduğum zaman videoyu sonlandırmaya çalışacağız.
Sonlandıracağız. Çalışmayacağız.
Lan buga girdi. Buga girdi.
Arkadaşlar yanlışlıkla bug'a girdik. Evet, onu açık tut.
Evet. Egypt mi ne neymiş? Ee, pi piramit.
Piramitleri.
Evet, hepsi
Bu gerekliydi bence. Ama piramitler yıkılıyordu, unuttun mu?
Evet, piramit nereye yıkılıyor?
En üste çıkmam.
Neyse ki hız şeyimiz var.
Bakalım bir. Uuu, bu dayanıksız piramit olabilir.
Hayır olmaz.
Eğer dayanıksız piramit.
Benim üstüne çıktığım piramit dayanıklı olur.
YouTuber'dır. YouTuber piramitlerini. Yıkılabilir her an. Korkuyorum. Arkadaşlar korkuyoruz şu anda. Yıkılırsa çok kötü olacak. FIFA Mobile serisi de yapacağız. Futbol hasret kalmışsınızdır.
Brawl Stars, Clash of Clans size gösteririz. Sava tam savaşacağımız yeri göstereceğiz size. Clash of Clans'ta, Brawl Stars, başka ne oyunlarımız?
FIFA Mobile oynayacağız.
FIFA Mobile, Garena Free Fire, Roblox,
İlk, ilk videomuz Gunner Fire.
Fortnite yüklemeye de çalışacağım tablete. Fortnite serisini de başlatmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet, yanılmadık.
Bakalım nasıl bir seri olmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi e, Roblox'ta Roblox'ta M H yirmi bir yirmi bir hepsi büyük harfle e, arkadaşları atıp atabilirsiniz. Ben her gün kontrol edeceğim. Göve görüşürüz arkadaşlar.